Selam doktor, nasılsın?
İyiyim Fatih, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. 2-2,5 aydır program yapamadık ama yine buradayız. Önemli olan da bu.
Evet, bu yine de kendi içerimizde bir disiplin ve istikrar sağlıyoruz bence.
İstikrarsızlığın içindeki istikrar konseptini benimsemiş durumdayız.
Evet. Yani bir algoritmamız var, onu takip ediyoruz. Bunu yani açıklamak zorunda değiliz.
Ve çok, evet yani gizli.
Hani bu. <laughs> Evet, çok gizli. <laughs> İnanılmaz bir random sonuçlar veriyor. Biz de şaşırıyoruz işte. Sabah kalkıp akşamına karar veriyoruz. Bugün de öyle oldu.
Haydi hayırlısı. O zaman bugünkü girişim de bu algoritmanın verdiği random sonuçlardan geliyor.
Amin. Hı hı.
Bundan 2 saat kadar önce internette takılırken işte bir sitede bir arama yaptım. Neydi hatırlamıyorum ama Quora diye bir site var, işte soru soruyorsun, millet de cevaplıyor.
Hı hı.
Google'da sadece soruyu gördüm. Şey yazıyor İngilizce tabii. Ben Türkçe çevireceğim. Soru şu. Size 100 milyon dolar versem ne yaparsınız? Ben okuduğum anda direkt dedim ki götten veririm. Sonra da dedim tıklayayım. Bakayım dedim millet delikanlı gibi hani götten veririm bilmem ne falan yazmış mı? Yoksa şey yok hani vermem falan filan mı demiş. Çünkü internette bazen böyle şeylere denk geliyorum. Mesela bir tane daha görmüştüm daha önce. Bir tane pis bir tuvalet var. İşte 1 milyon dolara bu tuvaleti şey yapar mısınız? Temizler misiniz?
Yalar mısın? Hı.
Yok temizler misin? Bak yalamak bile değil.
Ha, temiz. <laughs>
%20 şey demiş. Temizlemem. Anket bu. Yani insanlar böyle şeylerde nasıl olsa böyle bir realite yok. Hiç değilse yapmam diyeyim namım yürüsün gibi bir psikolojiye girebiliyorlar.
Evet, evet.
Acaba dedim millet ne yazmış? Acaba yapıyorlar mı yapmıyorlar mı? Yabancıların bu konudaki tavrı ne? Dedim herhalde onlar hiç sallamıyordur. Hepsi şunu yaparım bunu yaparım falan der. İlk entry'e baktım. Kendime güzel bir ev alırım yazmış. Allah Allah dedim. Sonra baktım diğeri işte aileme yardım ederim, işte araba alırım bilmem ne. O soruyu hiç şey düşünmem. Yani bir şey yapmaları gerektiğiyle ilgili bir şey değilmiş zaten soru. Soru da öyle değilmiş. Onlar yanlış anlamış değil.
<laughs> Sen yanlış anlamışsın soruyu.
Çünkü şey yani niye bana 100 milyon dolar veriyorsun yani? Kesinlikle benden bir şey isteyeceksin diye düşündüm.
Ama doğru, sen sonuçta doğru anladın. Ben sana versem diyorsun. Çünkü karşılığında bir şey istemeden niye ben sana veriyorum oluyor.
Tabii hani şey, tabii soru şey değil. 100 milyon dolarınız olsa onlar direkt gavur aklı böyle bir şey demek ki.
Senin 100 milyon doların olsa demiyor. Evet.
Sen bana 100 milyon dolar verirsen hemen benim oldu artık o diyor. Hiç şey demiyor. Bunun bir bedelini karşılığını ödeyeyim.
<laughs>
Hani yani adam sormasa Israr etmese bir şey yapmayacaklar yani. Ben bir kere ahlaken bunu yanlış buluyorum.
Evet.
Biri bana 100 milyon dolar verse ben derim ki bir şey yapayım hani ne bileyim işte götünü alayım bir şey yapayım yani.
Bizim zaten kültürümüzde evet yanlış.
Pis bir şey yaptır bana. 100 milyon dolar veriyorsun sonuçta.
Yani evet bir baklava falan gönderirsin en azından. Onu bile dememişler. Teşekkür ederim bile yazmamışlar mı?
Yok hiç yok.
Önce bir teşekkür ederim.
Herkes sanki kendi çalışıp kazandı gibi parayı harcamaya başlamış.
İşte abi.
Bana hoş gelmedi.
İşte bu bence yozlaşmış bir toplum.
Zaten Avrupa bu sene bitik diyorlar.
Bitik tabii.
Sıçmış Avrupa artık yani.
Evet.
Avrupa medeniyeti bitti diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Artık bizim dönemimiz başlıyor mu?
Evet.
Evet. Kesinlikle hemfikirim bu konuda sana.
Teşekkür ederim. Fikirlerime saygı duyduğun için özellikle.
Sonunda bizim de dönemimiz geldi be.
Geldi tabii.
Bak ben küçükken hiç beklemezdim. Bir gün
Nasıl beklemezdim? Bize söylüyorlardı ama.
ben ama inanmıyordum.
Avrupa, Avrupa. Duy sesimizi.
<laughs> İşte bu Türklerin ayak sesleri.
Evet.
Türklerle hiç kimse başa çıkamaz. Avrupa, Avrupa kolla kendini.
Evet.
Uyardık da.
Evet.
Bir de niye uyarıyoruz acaba?
Ben bunları dinleyerek büyüdüm bu ülkede. Ben kendimi çok uyarılmış hissettim.
Ha tabii o tezahürat sana doğru da yapıldığı için.
Evet.
Sen peki ciddiye almış mıydın hiç?
Hayır.
Yani yapacak adam bu kadar bağıra bağıra gelmez gibi geliyor insana.
Yani evet.
Ama işte geldik.
Geldiler tabii evet.
İşte geldik.
Ama ben de uyardım Avrupa'yı bu konuda ama dinlemediler.
Niye biliyor musun? Şeyden. Hani biz artık olduk. Biz tamamız.
Hmm.
Kibir.
Bu evet öyle oluyor. Yani işte birkaç nesil işte bir önceki nesil mesela savaş görmüş ya Avrupa'da. Onlar mesela korkmuştur. Ama gençlerin haberi yok işte bunlardan. Birazcık böyle göt kalkıklığı, kibir dediğin gibi. Şimdi gafil avlandılar.
İşte ne oldu? Bu kış donacaksınız soğuktan.
Evet.
Biz sıcacık evlerimizde.
Aynen. Öyle.
Öyleyse öyle.
Merkezi ısıtma falan her şey güzel.
Bu dünyanın kahrını hep biz mi çekeceğiz ya? Biraz da bir şey yapalım.
Ya, tabii canım.
Yaşayalım yani bu hayatı.
Haklısın abi. Haklısın.
Ama bugünün asıl konusuna geleyim.
Gel.
Bir tweette bir video paylaştım. Murat Bardakçı ile Pelin Batu bir televizyon programında bir kadın hakları, feminizm üzerine bir tartışma başlıyor.
Hı. Ee,
Onu dinleteceğim. Onun üzerine konuşuruz.
Dinlet.
Bir filmde oynuyorsunuz mesela. 2 dakika öpüşme sahneniz var. Direkt siz böyle orada o film sadece o öpüşme sahnesine indirgeniyor ve medya onu böyle çarşaf...
Çünkü partnerinizin yerinde olmak isteyen milyonlarca erkek var.
Ya bu mudur mu?
Buna memnun olması lazım hanımların.
Memnun olması lazım.
Evet.
Ya siz bir filmde oynuyorsunuz ve daha önce de bunu söyledim. Porno yıldız muamelesi görüyorsunuz. Bu mudur yani, memnun mu olması lazım?
Canım, salaklığı genelleştirmeyin.
Direkt böyle sadece... Ama işte niye peki Türkiye'deki bütün kadın oyuncuların başına bu geliyor? Filmde öyle bir sahne varsa o film sadece o sahneyle anılır oluyor.
O zaman çevirmesinler.
Nasıl çevirmesinler? Zihniyetin değişmesi lazım.
İyi de feminizm nedir?
Ya feminizm bir kere ister istemez sizin gibi insanlar tarafından çok antipatik görülüyor. Çünkü
Antipatik değil, komik görünüyor.
hayır, antipatik edebiliriz.
Niçin sizin gibi çok güzel bir feminist hanım hiç olmadı?
Ama tabii ki
Çirkinler.
Feminist kadınlar çirkin kadınlardır diyorsunuz.
%90'ı. Öyle örtüyorlar. %90'ı güzel var işlerinde. Ona merak için girip çıkarlar. Feminist meşhur hanımlar. Efendim nedir bu? Ben de gittik ziyarete, işte gazeteler çıktık o zaman. Gel gezelim falan dediler. İşte biz dediler tacize uğruyoruz. İşte bu iğneleri onun için kullanacağız. Ya dedim size taciz edelim biraz zevkinden şüphe ederim dedim. Hepsi biraz saldırdı.
Ben yani ne söyleyeceğimi bilemiyorum.
Evet, gerçekten.
Arkada gülen kim?
O da programdaki diğer profesör.
<laughs> İnanılmaz bir video.
Ne düşünüyorsun? Özetle
<laughs> Çok başarılı.
Murat Bardakçı bir profesör olduğu için saygı duymamız gerekiyor mu?
<laughs> Hayır canım. Niye saygı duyuyoruz <laughs> profesör olduğu için?
Bu
Öyle bir şey mi var bu dünyada?
konunun profesörü değil.
Profesör. <laughs> Değil, o kesinlikle değil.
Çünkü öyle yorumlar vardı. Altında şey yazıyor işte, birileri kızmış bu yorumlarına, birileri de şey yazmış. İşte sen Murat Bardakçı'nın okuduğu kitabın onda birini okudun mu bilmem ne alanında. Ne alaka amına koyayım.
<laughs> Bu konuda hani <laughs> mal bir şey söyleyemeyeceği anlamına mı geliyormuş o çok okuduğu, Türkiye tarihine çok iyi hakim olması?
Yani öyle düşünen insanlar var. Burada enteresan bir şey var. Benim tweet'te attım. Onu özet geçeyim kendimce.
Hı hı.
Bence 20 yıl önce 50-60 yaşına gelmiş, profesör de olmuş, her şeyi bildiğini, her ortama girip çıktığında düşünen bir adam o saatten sonra toplumdaki fikirsel gelişmeleri çok takip etmeyebiliyor artık.
Hı hı.
Yani diyor ki okey işte bu budur. Şey de diyebilir bu adam. Mesela şu an aklı başında olan insanlar demiyor. İçinden arkadaşlar arasında öyle diyor olsa bile mesela televizyonda şey demez.
Hı hı.
Nonoş demez gaylere. 30 sene önce nonoş demek çok doğal bir şeydi. Yani şey, ne var ki bunda?
Hı hı.
Nonoş değiller mi? Gibi bir şey olurdu mesela. Kimse de zaten bir şey de demezdi. Aa niye nonoş diyorsun falan demezdi. Yani, aa okey nonoş işte. Şimdi mesela dememen gerektiğini biliyorsun en azından. Ama işte bu o bilmiyor mesela.
Murat Bardakçı bu konuda bunu da öğrenmemiş.
Hiçbir şey öğrenmemiş bence.
Evet. Evet.
Son 20-30 yıldır olan gelişmeler. Çünkü enteresan olan bence şu değil. Murat Bardakçı'nın böyle düşünüyor olması bana enteresan gelmedi. Enteresan olan Murat Bardakçı'nın böyle düşünmesinin normal olduğunu, bundan da bir tepki almayacağını varsayarak çok rahat konuşması.
Hı. Bence Murat Bardakçı ya birazcık da aslında şeytanın avukatlığını yapıyorum burada ama şimdi aslında hak vereceksin. Bence Murat Bardakçı orada o noktada hani bu konunun çok bok bir yere gittiğini anladı ve bence hangi kesimden tepki alacağını orada seçti. Yani <laughs> hangi kesimin linçini yiyeyim? Hani liberal kesim daha hani şey bu konuya bu şekilde Pelin Batu gibi düşünenlerin mi yoksa muhafazakar bir kesimin tepkisini mi çekeyim şey diyerek işte ne olacak canım işte <laughs> yani ya tabii ki de haklısınız, öpüşsün, sevişsin, çıplak sahneler çok normal. Sansürlemek de saçmaya mı getirsin konuyu. Bence orada kendisi böyle bir ikilem yaşadı, o yüzden konuyu feminizme getirdi ve orada böyle komik bir şey anlatacağını düşünüyordu. <laughs> Sıçtı batırdı.
Ama o zaman yani eğer senin dediğin gibi ise
Ben kendi düşüncem bu değil bu arada. Ben sadece hani şeytan avukatlığını yapıyorum birazcık. Çünkü orada öyle bir şey sezdim adamda. Şey dedi, çekmesinler dedi. Pelin Batu neyi çekmesinler mi diyor. Öyle bir şey var orada. Ondan sonra hemen feminizm nedir hani konuyu.
bence de şöyle gelişti. Senin tam aksine bir şey söyleyeceğim ben de.
<laughs> Tamam.
Bence adam işte diyor ki işte çıplaklık içeren, sevişme içeren sahnelerde oynamasın, etmesin ya da oynamasın da demiyor. Yani rahatsız oluyorsa oynamasın. Bu bir işte böyledir diyor. O muameleyi görür diyor. Ya bunun üzerine de Pelin Batu çok böyle hani sen ne diyorsun lan gibisinden öyle mi bir şey mi olur, zihniyet değişmeli falan deyince bence sıçtım dur konuyu değiştireyimin aksine şu noktaya geliyor.
Evet, evet.
Ulan diyor karşımdaki kadın ne kadar salak ve hani ne kadar saçma bir şey savunuyor ve hani kimse öyle bir şey savunmuyordur. Bu çok böyle numune, aykırı bir kitlenin insanı bu. Bu böyle kolay bir konu oldu. Hani işte çıplaklık oynasın mı oynamasın mı zaten hani şey çoğunluk oynamasın der geçer. Ben konuyu öyle bir yere götüreyim ki karşımda çok zayıf bir rakip buldum şu an. Çok daha sert bir yerden girip onu paramparça edeyim. Hani bu konu ne ki lan?
<laughs> Bir yandan da iltifat ettiğini de düşünmüş olabilir orada.
Ha tabii bir de karşı tarafa güzel kep işte.
Hani <laughs> şey diyor, güzel diyor.
Sen güzel bir feministsin ama genelde çok çirkin olurlar. Onlar tacize uğruyor.
<laughs> Biz alışık değiliz güzel feministlere. <laughs> Bilmiyorum. Bence senin dediğin gibi değil.
Yani bence program bittiğinde şey diye düşündü. Aa sıçtım diye bir saniye bile düşünmedi. Aksine şey diye düşündü. Ne kadar güzel karşı tarafın tezlerini bitirdim.
Kurtardım.
Kimse bana bir laf etmemiştir. Pelin Batu manyak manyak bir şeyler söylüyor demiştir. Tepki gelince de bence şaşırmıştır. Şey demiştir. Allah Allah ya, şey ne oluyor? Hani bu kadar kalabalık bir insan kitlesi mi? Yok ya bunlar işte 3-5 sibididir falan demiştir bence.
Olabilir, bilemiyorum. Bunu sormamız lazım Murat Bardakçı'ya.
Yani o dönemi yaşayan insanlarda, o dönem hakkında fikri olan insanlarda böyle kalıplaşmış şeyler oluyor. Çünkü şöyle düşün. Ben bu tweet attıktan sonra bir mention'da geldi. O zaman aklıma geldi. Öyle bir şey oldu. Bizim lise çağımızda yani 95'li yıllarda okulda pandik atmak dünyanın en normal şeyiydi.
Evet.
İnsanlar yani erkekler kız arkadaşlarına pandik atıyordu.
İnsanlar diye hemen <laughs> suçu yaymaya çalıştı. <laughs> Halbuki sadece erkekler.
İşte erkekler kızlara pandik atıyordu.
<laughs> Sanki kadınlar da bize pandik atıyordu o zaman.
Ve bu şey olmuyordu. Hani belki bugün de atılıyordur pandik. Ama bu pandik böyle büyük bir mesele edilmiyordu yani.
Hı hı.
Hani olur öyle gibisinden Bir şey oluyordu. Belki orada kızlarda bir sürü travma oluyordu bilmem ne bilmiyorum ama atıyorum kız çok büyük tepki gösterse mesela pandik attın diye.
Evet vardı. Evet. Hı hı.
Sen de aynı Murat Bardakçı gibi şey olursun. Şaşırırsın, Allah Allah. Nereden çıkıyor bu manyak manyak fikirler? <laughs> Sen ben sana pandik attım diye sevinmelisin. Yani demek ki ben senin beğendim.
İşte ama burada bence <laughs> Murat Bardakçı olma şeyi devreye giriyor. Yani bu adam şey olsa, herhangi birisinin o yaştaki yaşlı evde oturan amcası olsa ve hiçbir şeyle ilgilenmeyen bir adam olsa dediğin geçerli olur. Bu adam sürekli televizyonlara çıkıyor falan. Bu tip insanlarla sürekli bir şekilde iletişime geçiyordur diye düşünüyorum. Emin değilim. Ama bence
O zaman idefix diyorsun bu adam.
efendim İdefix ha olabilir. Ya da bence sadece sıçtı batırdı yani o anda. Böyle bir kendisi belki komik bir şey, olayı komik bir yere çevirmeye çalışıyordu. Beceremedi. Yani
Bak bir tane daha örnek vereyim. Bugünden dinleyince garip gelen o günün normu olan ve bu bahsettiğim hikayeler şeyden hep.
ver.
İzmir'den, İzmir'in işte eğitimli insanlarından bahsediyorum. Çok modern olduğunu iddia eden insanların muhabbetinden bahsetmiyorum.
Tamam. Monşerlerden.
Kahvehane muhabbeti değil. Kahvehanede hala belki öyle konuşuluyordur. Mesela şu muhabbet vardı.
Tamam.
O dönemin aydınlıkçı fikrini söyleyeceğim sana şimdi.
Hı hı.
Benim evleneceğim kadın bakire olmalı.
Hı hı.
Ama ben tabii ki kahvedeki adam değilim.
Evet.
Benim biraz daha aydın ve çok modern ve eşitlikçi fikirlerim olduğu için ben birazcık size aykırı bir fikirle geleceğim. Bir kere yatmış olabilir ama rastgele biri olamaz. Çok ciddi bir ilişkisi olur. Uzun sürmüştür.
Hı hı.
Evleneceğini düşünmüştür. Seks yapmıştır. Sonra ayrılmışlardır. Sonra da işte hani benle beraber olmuştur. Bu okey. Bu o dönemin şey fikriydi.
Kabul edilebilir.
İyi fikriydi yani, şey değil.
Evet. Ay, aynen.
Böyle bunu diyene şey denmiyordu. Ulan keko musun falan denmiyordu. Gavat deniyordu. Şimdi mesela şimdi böyle bir şey kalmadı.
Evet. O dönemin liberaliydi.
Yani tabii ki kalmıştır. Kalan yerler vardır da bahsettiğim Türkiye kitlesinde artık böyle hani bu 20 sene öncenin gavatlığı şu anın şeyi. Lan ne kadar geri bir düşünce. Mesela böyle bile düşünüyor olsan çok dillendirmemeye çalışırsın. Çünkü kadınlar seni istemez. Yani ben <laughs> bu hayvanla bir şey istemiyorum der yani.
<laughs> Sadece ondan.
Onu öğrenmiştir mesela o insanlar. Şimdi artık demiyorlardır. Ben yeğenimden falan filan, işte yeğenim benim 19 yaşında dinliyorum. Bizim şu andaki kafa gibiler yani. Hiç öyle şey değiller hani a çocuk mocuk falan değil. Gayet kafalar çok açık. Bizden daha açık hatta bir sürü konuda.
Hı hı.
25 sene önce böyle değildi. Ha bu arada bu bahsettiğim şeyde de hani işte bir kişiyle yatabilir detayı da şuradan geliyor. Sanma ki gerçekten aydınlıkçı bir fikir. Şimdi o kızla bunun da yatması lazım.
Evet.
Evlenmeden de yatmak istiyor.
Tabii ki de. Seks yap. Evet.
Onun için içinde bulunduğu durumu ilk önce normalleştirmesi lazım.
Evet, seks yapması lazım.
Hani Benle yattığına göre bunu biz de evli değiliz.
Hı hı.
Diyelim ki ayrıldık mesela. Bu kız kimseyle evlenemeyecek mi? Hani ben bu kıza bu kadar mı kötülük yapıyorum? Hayır. Böyle bir durumda tabii ki evlenebilir. Çünkü çok aşıkken benle yattı gibi aslında kendi seksini garantiye almak için yapıyor. Yine şeyden yapmıyor. İlerici bir düşünce yok. Çıkarcı bir düşünce var yani.
Tabii ki canım. Yani orada matematiksel bir problem var. Bütün kadınlar evlenmeyi beklese evlenmeden önce hiçbir erkek de seks yapamayacağı için böyle bir <laughs> şey sonuca varıyorsun da. Ben yine de yani tamam okey demek istediğini anladım. Yine de <laughs> Murat Bardakçı'nın
İşte sen bence inanmak bile istemediğin kadar kötü bir tez sunduğu için böyle diyorsun.
<laughs> olabilir, evet evet.
Bu arada bu tezler çok da olmayan tezler değil. Murat Bardakçı level'ı da olmasa da ben de arada bir Twitter'da şey tezleri görüyorum. İşte çirkin kadınlar feminist olur tezi mesela var.
Tabii canım, evet evet, var var, bu var. Eskiden işte lezbiyenlerin de şey olduğu işte hani kadınlar gay değildir aslında. Hani sadece işte hani çirkin, o kimse onları hiçbir erkek istemiyor diye falan gibi böyle şeyler de inanılan <laughs> dönemler vardı yani.
İşte bak yani o, ama işte mesela şimdi o da yok. O da çünkü çok artık fantastik seviyelerde.
Evet.
Evet yani o zaman bugün de yine kadınların yanında olarak odadaki fil her zaman kadınların yanındadır.
Evet.
Asla seksist, asla demeyelim.
Her zaman.
Seksist olmamaya çalışır.
Çalışıyoruz. Seksist olmamayı öğrenmeye çalışıyoruz.
Öğrenilebilen bir şey.
Evet.
Daha doğrusu taklit edilebilen bir şey. Yani benim erkek kardeşlerime buradan başlıca önerim.
Özellikle.
İngilizce'de bir deyim vardır. First things first.
Beraber söyleyelim mi?
Sen ne diyecektin?
Ha onu fake it until you make it diyecektim.
O da olur.
<laughs>
Hemen en son adıma gitmeye çalışmayın. Mesela sen Murat Bardakçısın, artık kaç yaşında adam ona bir şey demem ama.
Evet.
Mesela Murat Bardakçı'nın aynısı 18 yaşında diyelim. Ben ona hemen şey demem.
Tamam.
Hemen git bütün bu düşüncelerini aş demem. İlk önce derim ki tamam böyle düşünüyor olabilirsin ama bunları söyleme. Çünkü bunları söylemenin sana hiçbir faydası yok. Sana külliyen zarar. İlk önce onu bir hazmet.
Evet.
Bu bile yetebilir bu arada. Çoğu kişi hemen hemen
<laughs> Birçok insan <laughs> evet buna şu an razı.
bu bilgiyle devam edebiliyor. Hayatınızı bunu çok iyi öğrenenler var. Hatta bazıları bunu o kadar iyi fake'ini yapıyor ki gerçeğinden iyi pozisyonlar alan erkekler var. Yani bir kadına sorsan vay be işte der, adam gibi adam.
Var evet doğru.
Bak seksist olmuş.
<laughs>
<laughs> Kadın seksist çıktı. Olması gerektiği gibi bir erkek der. Dilimiz çok önemli.
Evet.
Dilimizden de atmalıyız.
Toksik maskülinitesini öldürmüş bir erkek der.
Kesinlikle der. Ama mesela değil, iyi fake yapıyor. Bu da yarar. Bu da olur. İdare eder. Tabii ki bizim odadaki fil olarak önerimiz bunun gerçeğine ulaşmak. Ama biz bile daha kendimiz tam hakkını vererek ulaşamadığımız için.
Evet. Sen kendi adına konuş.
Ama bu, ben şöyle bakıyorum olaya. Bu öyle bir mertebe ki hiçbir zaman ulaşamazsın.
Evet ulaşamaz.
Her zaman biraz daha olabilirsin.
Doğru doğru doğru.
Sonuçta sen erkeksin. Senin bir kere hormonal olarak, genetik olarak
Bir dezavantajım var.
çok dezavantajın var.
Testosteron salgılıyoruz.
Bunun evrimleşe evrimleşe yani şu an dünyada bir erkeğin ben tam oldum demesi mümkün değil bu konuda. Tam ben o algıladım bu hikayeyi demesi mümkün değil. 1 milyar yıl sonra falan. Çünkü evrim çok yavaş.
Çok bilimsel bir <laughs> yaklaşım verdi şu an. 1 milyar yıl.
O zaman doktor, bugünlük bitirsek mi?
Evet.
Saat geç oldu.
Bitirelim. Vallahi yatalım ya.
<clears throat> Sesim çatallaştı. Haftaya görüşürüz doktor.
Görüşürüz Fatih.
Bye.
Bye.